Herkese merhaba. Sinema Canavarı'nın 2. sezon 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine her zaman olduğu gibi sizler için 4 tane film seçtim. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım istiyorum. Birinci filmimiz Wizard of Oz. Oz Büyücüsü diye geçiyor Türkçe'de. Yani öyle biliyorum. Ya bu filmi çocukken seyretmiştim. Böyle hayal meyal hatırlıyorum. Bazen televizyonda da görüntülerini görüyorum ama çok uzun zaman buna ilgi göstermedim. Ama geçenlerde bir yerde denk geldi. Dedim ki ya bu koleksiyonumda yok. Hem de 80 senelik film. Adam bunu 80 sene önce çekmiş ya. 1939 eğer doğru söylüyorsam burada yazıyor. Tamam mı? Ne kadar güzel işe imza atmış adamlar ya. O zaman adam ne kadar detaylı, ne kadar özenli bir işe imza atmış. Bu tabii ki bir kitaptan uyarlama, yanlış hatırlamıyorsam. Bir çocuk kitabından ve aslında çocuk filmi diyeceğim ama genel izleyiciye hitap ediyor dersek daha doğru olur. Ailenizle, çocuklarınızla her daim seyredebileceğiniz bir film. Ve bununla ilgili asıl söylemek istediğim şey şu, zamansız olması. Yani adam bunu öyle bir çekmiş ki, yani yenisini hiçbir zaman çekmesen de olur. Yani bu 80 değil 180 sene sonra bile çocukların severek seyredeceği bir film. Bunu satın aldığımda kızıma söyledim, küçük kızıma dedim beraber izleyelim mi? İzleyelim baba dedi. Yani onun izlerken çok eğlendiğini görmek, şarkıları buradaki işte <laughs> oyuncularla beraber söylediğini görmek bana şunu gösterdi. Gerçekten de bu film zamansız bir film. Yani öyle güzel çekmişler ki her nesil her zaman seyredebiliyor. Ve o yüzden <laughs> belki de yenisini çekmeye gerek duymuyorlar, bilmiyorum ama oyunculuk çok güzel. Tabii bu aslında sinema filmi ama aslında şöyle söylemek lazım, bu bir müzikal. Tabii ki müzikalde eğlendiriyor insanlar. Yani çocuklar, gençler böyle filmlerden hoşlanıyorlar. Ya ben de keyifle seyrettim. Ben tabii ki işin daha çok sanat kısmına baktım.
Ve kusursuz olduğunu görmek, yani bu insanlarla, bu filmi çeken insanlarla, oyuncularla gurur duymama sebep oldu ya. 80 sene ne demek ya? Benim anneannem çocukken çekilmiş bu film. Bir de başladığı zaman siyah beyaz başlıyor. Daha doğrusu siyah beyaz değil de bu kahverengi sepia diyorlar yani filtreye. Türkçesini unuttum şimdi, böyle kahverengimsi bir filtreyle çekilmiş. Veya da filtre değil de filmin kendisi mi öyle bilmiyorum. Teknik detaylarını bilmiyorum. Siyah kahverengi tonlarda başlıyor. Kahverenginin tonlarında başlıyor. Sonradan işte renkli formata geçiyor. Ne zaman? İşte buradaki bu küçük kız bir çiftlikte yaşıyor ki yanlış görmediysem gerçekten de bir çiftlikte büyümüş bu kız. Sonra tabii ki filmde oynamak onun için çok zor olmamıştır. Kendi hayatını oynuyor gibi olmuştur. Sonra bir takım olaylar oluyor. Başka bir boyuta geçiyor. O boyuta geçtiğinde film renkli oluyor. Ya 1939'da televizyon yoktu yanlış bilmiyorsam. Ama sinemada demek ki renkli gösterim var mıymış? Yoksa sonradan mı renklendirildi? Bak hiç çalışmadım dersim ama film renkli ve eğer sonradan renklendirilmişse müthiş yapmışlar. Ama kendisi renkliyse vay be, 80 sene önce de bu teknoloji varmış diyoruz. Bu filmi muhtemelen hepiniz veya da çoğunuz afişine baktığınız zaman bile hatırlıyorsunuzdur çocukluğunuzdan. TRT'de kim bilir kaç defa yayınlanmıştır biz çocukken. Şimdi hala yayınlıyorlar mı bilmiyorum ama Türkçesini bulursanız Türkçesini. Olmazsa Türkçe altyazılı veya İngilizce biliyorsanız İngilizcesini de seyredebilirsiniz. Çok güzel bir aile filmi, ailenizle, çocuklarınızla seyredebileceğiniz The Wizard of Oz bugünün ilk tavsiyesi arkadaşlar. Evet. Şimdi 80 sene dedim değil mi? Vay be. Biraz daha yakın zamana gidiyoruz şimdi. Ya bu kadar zaman film seyrettim. Bu kadar çok film koleksiyonu yaptım. Yani sanki böyle her şeye hakimmiş gibi hissediyorum ama yok ya. Yani her gün yeni bir şeyler çıkabiliyor biliyor musunuz? Akla gelmedik yerden olmadık filmler çıkabiliyor. İşte geçen hafta bir tanesi çıktı. Mel Gibson, Payback. Var ya, kapağı gördüm, aha dedim. Süper film. Yani rahmetli babam yaşıyor olsaydı belki de seyretmiştir ama seyretmediyse bayılırdı ya. Yani babam seyredemedi veya da seyretmediğini tahmin ediyorum ama kayınpederimden seyretmeyi düşünüyorum. Veyahut da ona tavsiye ettim, kendisi seyreder. Bir araya geldiğimizde de seyredebiliriz ama bu şey baba film, babaların seveceği bir film, <laughs> tamam mı? Payback. Ne oluyor burada? Nasıl haberim olmadı benim bu filmden ya? Neyse sonunda seyrettik yani. 1999 yapımı. Bak bugün ders çalıştım ha. Yazıyor cevap burada 99 değil mi? Sakata gelmeyelim sayın seyirciler. 1999 yapımı.
Bir suç filmi. Tipe bak. <laughs> Eleman burada çok güzel oynuyor ya. Rolü şey, böyle bir bu aslında şey, suçlu, tamam mı? Bir eşi var, bir tane de arkadaşı var. Bunlar bir takım olaylara karışıyorlar işte. Yani küçük mafyavari bir <laughs> oluşumları var, tamam mı? Soygun yapıyorlar, para kazanıyorlar. Ondan sonra <laughs> olaylar gelişiyor diyeyim. Yani suç filmi, crime. Siz Türkler nasıl diyor? Suç filmi ve intikam filmi. İnanılmaz ama. Yani şu adamın filmdeki en çok dikkatimi çeken olayı şu oldu. <laughs> Yani bana şu film şunu göster. Eğer korkmazsan, tamam mı? Ve hiçbir şey umursamazsan ya olmadık şeyleri yapabiliyorsun. Ya hoş bir şey mi? Değil tabii ki ama yani bakıyorum adama, izliyorum. Yani eğer korkmuyorsan tek başına bir mafyayı çökertebiliyorsun. Yani öyle bir hava var filmde, anlıyor musunuz? Yani her şey insanın kendi içinde <laughs> bitiyor. İstersen her şey olabilirsin, her şeyi yapabilirsin gibi. O kadar geniş bir adam ki. Yani bir hedefi var, tamam mı? Ondan çalınmış bir para var. İhanete uğruyor. Ve o paranın peşine düşüyor, tamam mı? O parayı almak için hiçbir şekilde sınır tanımıyor. Hiçbir şekilde. Yani karşısında silahlı adamlar varmış, 10 tane, 20 tane işte mafyavari oluşumlar var. Mafyavari, evet. Mafyavari oluşumlar varmış. Adamın umurunda değil. Paramı alacağım kardeşim. <laughs> Sanki parayı alnının <laughs> teriyle kazanmış. <laughs> Şerefsiz diyeceğim, olmayacak şimdi. Neyse, sonuçta Mel Gibson'a demiyorum yani, rolünü oynadığı adama söylüyorum. <laughs> Sanki ya bir de böyle adamların böyle bir olayı var, biliyor musunuz? Paramı ver. Ve ya sanki yani emek verdin de kazandın parayı. Çaldın, çaldın parayı senden çalmışlar. Bir de onun velvelesini yapıyorsun. <laughs> Milletin tepesine biniyorsun. Neyse. Çok güzel bir suç filmi, tamam mı? Bunu tavsiye ediyorum. Seyretmediyseniz. Payback 1999 sanki böyle 80'ler havasında da duruyor. Yani eğer görmeseydim 99'da yapıldığını bu filme 80'ler etiketi de yapıştırabilirdim. Bu arada şunu da unutmadan söyleyeyim. Filmde nasıl bir filtre kullanmışlarsa arkadaş. Yani mavi, siyah ve beyazın tonlarında görülüyor her yer. Tamam mı? Şehir ortamı. Yani herhalde o şehrin karanlık yönünü göstermek için özellikle öyle bir filtre tercih etmişler. Çok klas olmuş. Hoşuma gitti yani. Ben genelde böyle bu tarz aksiyon filmlerine her zaman rağbet etmiyorum ama Mel Gibson'ı görünce bir de şu duruşu var ya, bu yabancılar attitude diyorlar. Tavır. Ha, siz Türkler tavır diyorsunuz değil mi? Evet, biz tavır diyoruz. Bu tavrı gördüğüm zaman tipe bak. <laughs> Hello Tori. Ne oldu, sıkıldın mı kızım? Dur 2 dakika dur. Neyse. <laughs> Çok güzel film. Payback sayın seyirciler. İkinci sezon 4. bölümün ikinci filmi. Ve bunu da geçiyoruz. Sırada yine eski bir film var. Bak bunun tarihini unuttum ya. Orada yazıyor biliyorum ama <laughs> ben unuttum. Ama galiba bir atayım bakayım tutacak mı? 1993'tü galiba. Judge Dredd, Yargıç Dredd, Sylvester Stallone. I am the law. Nasıl yapıyor ağzını öyle ya? I am the law. Yani I am the law abicim ya. Nasıl konuşuyorsun öyle? Çok güzel söylüyor. Kanun benim. Acaba kim seslendirdi? Bu Stallone'yi seslendiren bir abi vardı. İsmini unuttum şimdi. Turgut kesin bilir. Büyük ihtimalle o seslendirmiştir. Şu anda vefat ettiğini biliyorum ama muhtemelen o seslendirmiştir. Türkçesini hatırlamıyorum. Türkçesinde nasıldı? Kanun benim. Herhalde öyle söylüyor. Ya ne müthiş bir bilim kurgu filmi bu ya. Ya bunu biliyorsunuzdur mutlaka da. Eski film zaten. Kızım bir uslu dur. <laughs> Dikkatimi dağıtıyorsun. Gel omzuma gel. Heh. Her zaman uslu duruyorsun. Bugün iyice abarttın. Neyse. Ne muhteşem bir bilim kurgu filmi ya. Ve ben o dönemde bu filme bu kadar masraf yapmalarına şaşırdım ya. Herhalde Sylvester Stallone oynuyor diyor. Veyahut da bilemiyorum yani. Çok masraf yapmışlar. Çok fazla para kazanmamış bu film. Tamam mı? Ama batmamış da. Ama stüdyonun beklentilerini karşılamamış. Yani eğer karşılamış olsaydı muhtemelen çok daha fazlasını, yani bir sequel, üçleme diyelim. Üçlemeye dönüştürürlerdi bunu. 1, 2, 3 çekerlerdi. Hele ki Sylvester Stallone'un oynadığı bir karakter. Filmden bahsedeyim mi bilmiyorum. Biliyorsunuzdur. Herhalde gelecekte geçiyor. 2000 bilmem kaçlarda geçiyor. Hangi tarih olduğunu unuttum şimdi. Dünyada kanun kalmamış. İşte şehirler kendi içine kapanmış. Her yeri duvarlarla kapatmışlar filan. Ama çok yüksek duvarlar böyle. Ondan sonra Yargıç Dredd kim? İşte kanun yok, polis yok, asker yok. Ama yeni bir oluşum var. İşte yargıçlar. Ama bunlar böyle tam temiz muamele. Yani hepsi yakalıyor, tutukluyor, cezalandırıyor, <laughs> infaz ediyor. Her bir şeyi bu yargıçlar yapıyor. Korkunç aslında tabii öyle olması. Yani filmden çok bahsetmek istemiyorum ama mesela Yargıç Dredd'in hiç olmadık yerde inanılmaz yanlış karar verdiği bir nokta var. Bir de böyle çok fazla empati yapıyorum ben film seyrederken. <laughs> Yargıladığı birisine durup dururken hiç olmadık bir ceza veriyor ve seyrederken üzüldüm ya. <laughs> Ciddiye aldım birazcık olayı. Ondan sonra ama kendi başı da belaya giriyor sonra. Her neyse, çok güzel bir bilim kurgu filmi. Yani 3 boyutlu animasyon falan yok. Robotlar falan gerçek robot. Tamam mı? Müthiş yapmışlar. Sylvester Stallone da zaten adam Yargıç Dredd olmak için doğmuş ya. Acaba oturdu çizgi romanlarını falan okudu mu? Yani o yüzünü böyle yapıyor ya. Yani Yargıç Dredd'in tipi öyle hakikaten. Herhalde o okumuştur, bakmıştır da <laughs> örnek almıştır diye düşünüyorum. Ama adam Yargıç Dredd olmak için doğmuş resmen. I am the law. Evet. Yargıç Dredd, Sylvester Stallone. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Müthiş bir bilim kurgu. İzlediyseniz de tekrar şans verin. Farklı detaylarda yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum sayın seyirciler ve bu bölüm için bir filmim daha var. Son bir film. Ya bu beklentilerimin çok ötesinde çıkmış bir film. Katharine Isabelle. American Mary. Kim bu kız? Katharine Isabelle. Bileniniz biliyordur. Birinci sezonda kaçıncı bölümde unuttum. Özel bir bölüm yapmıştım. Ne için özel bölüm? Ginger Snaps film serisi için özel bölüm yapmıştım. İşte bu Catherine abla Ginger oynayan arkadaş. Başka filmde seyrettim mi hatırlamıyorum ama işte ben bu kızı şeyle tanıyorum, işte Ginger Snaps rolüyle tanıyorum ve çok sevdiğim bir film serisi. Zaten özel bölüm yaptım biliyorsunuz. Eğer seyretmediyseniz birinci sezonda Ginger Snaps özel bölümü diye yazarsanız kanalımda Sinema Canavarı'nda bulacaksınız onu. Bu arada eski videolarımı da seyrediyorum. Eskilerde birazcık daha resmi konuşuyormuşum ya, böyle <laughs> 80'lerdeki TRT spikerleri gibiyim. Merhaba, Sinema Canavarı'na hoş geldiniz. O ne ya? Şimdi biraz daha rahat konuşuyorum değil mi? <laughs> Neyse, <laughs> filmimize dönelim. American Mary. Şimdi bak, etiket koymuş. Artı 18, Black Label, siyah bantlı, tamam mı? High Impact Themes and Violence. Yüksek ölçüde şiddet içeriyormuş film. Kapakta kızın her yeri kan olmuş, tamam mı? Şimdi bunu gördüm. Bak bu Avustralya baskı, ben bunu ana mağaza, büyük mağazalarda hiç görmedim. Bunu inanılmaz ya. Bir postanede buldum biliyor musunuz? Yani <laughs> postanede Blu-ray satıyordu adamlar ya. Koymuşlar küçük bir reyon ve oradaydı. Tesadüfen buldum ve bulduğum için çok sevindim. Bu neydi? Monster. Monster diye bir firma. Sanırım bunlar da Avustralyalı. Logosunu görüyor musunuz bilmiyorum şurada. Monster. İşte küçük bir monster var. Her neyse.
Nadir bir şey. Yani her zaman denk gelecek bir şey değil. Zaten bir kez denk geldi. O da postanede denk geldi. Gördüğüm zaman dedim ki ya bu herhalde klişe. İşte psikopat bir kız milleti kesiyor, biçiyor. İşte her yeri kan olmuş. Tamam, Katharine Isabelle'in hatırına <laughs> alayım şu filme bir şans vereyim dedim. Tamam ama beklentim çok düşüktü, tamam mı? Ama film beni şaşırttı. Dün akşam seyrettim. Şiddet sahneleri çok gerçekçi yapılmış. Gerçek olmadığını bildiğim halde, maket olduğunu, kızın kesip doğradığı şeylerin <laughs> gerçek olmadığını bildiğim halde biraz gözümü kapatarak seyrettim. Belki ikinci seyredişte daha alışırım ama ilkinde biraz rahatsız oldum. Niye kesiyor, biçiyor şimdi? Spoiler vermeyeceğim ama filmin başından bahsedeceğim sadece. Bu kızcağız öğrenci, doktor olacak, cerrah olacak, üniversitede öğrenci, tamam mı? Ama başarılı bir kızcağız, evde sürekli çalışıyor, ödevlerini yapıyor. İşte nasıl diyeyim, böyle tavuk üzerinde cerrahlık denemeleri yapıyor, kesiyor, biçiyor, dikiyor falan. Yani hevesli, cerrah olmak istiyor bu kızcağız ama bütçesi yok ve üniversitenin parasını bir türlü ödeyemiyor. Sürekli telefon ediyorlar işte taksitlerini ödemedim falan filan diye. Bir tane de öğretmeni var. Enteresan bir şekilde, yani öğretmensin sen, kıza mesela sınıfa niye telefon getirdin, telefonun çalıyor diye azarlıyor ama küfür ediyor ya. Öğretmenin sınıfta küfür ettiği nerede görülmüş? Orası birazcık bana saçma geldi. Yani <laughs> bence öğretmen küfürlü konuşmaz. Her neyse. Bu kızcağız paraları ödeyemiyor ve bir striptiz kulübüne gidiyor. Ya gencim, güzelim, en azından geceleri çalışayım da para kazanayım diye. Çok kötü ya. Yani film bir anda drama filmine döndü. Yani ben bekliyorum ki böyle saçma sapan işte kesti doğradı filmi olacak derken mantıklı bir drama filmi oldu. Tamam mı? Ondan sonra yedin mi, bitirdin mi, rahatladın mı? Bak bir de kızıyor. Tipe bak. İn aşağıya. Allah Allah. Neyse. Gittiği striptiz kulübünde işte CV veriyor. CV'de ne olacaksa yani dans edeceksin, soyunacaksın işte. Çok üzüldüm ya. Ya seyrederken çok üzüldüm ya. Bir de kız babasıysanız daha zor geliyor tabii. Böyle şey ağır geliyor. Tamam mı? Striptiz kulübünün sahibi sen diyor nedir olayın? İşte ben öğrenciyim diyor, cerrah olacağım filan. Sen diyor gel bakayım benimle bir. Ve bunu yerin altına böyle mahzen gibi bir yere indiriyor. Daha anlatmayacağım.
Ondan sonrasını anlatmayacağım. Vallahi döveceğim seni Tori. 2 dakika usludur. Daha sonrasını anlatmayacağım. Tamam mı? Mutlaka şans verin. Korkunç bir film. Yani şiddet sahneleri çok rahatsız edici. Ama aynı drama yönü daha ağır basıyor. Tabii ki empati yaparsanız o yönünü görüyorsunuz. Yani saçma bir film beklerken çok başarılı bir filmle karşılaştım. Beni mutlu etti aslında bu film. <laughs> Rahatsız etti ama mutlu da etti. Koleksiyonumda olduğu için çok mutluyum. Denk getirirseniz American Mary'yi seyretmelisiniz. Bu arada American American diyor ama yani kızın Amerikalı olmasıyla ilgili herhangi bir şey yok filmde. Yani bu filme niçin Amerikalı Mary ismini koymuşlar? O kısmını anlamadım. Belki de Amerikalı olmadığım için kaçırdığım bir detay mı var? Bilemiyorum ama ben olsaydım bu filmin ismini Surgeon Mary koyardım. Cerrah Mary. O zaman çok daha uygun olurdu bu filme. Tamam mı? Ama ya belki de bilmiyorum. Yani dünya pazarına sunuyorsun. Bu isim daha mı çekici gelir diye düşünüyorlar. Bilmiyorum ki böyle. Neyse ben olsaydım Surgeon Mary derdim. Cerrah Mary. Bu filme mutlaka şans verin. Katharine Isabelle beklentilerimin çok üzerinde bir performans gösteriyor. Rolünün hakkını veriyor. Cerrah olduğuna inandım kızın yani. <laughs> Bu filmi seyretmelisiniz arkadaşlar. Evet, bu da dördüncü filmimizdi. İkinci sezon dördüncü bölüm için size 4 tane <laughs> film seçmiştim. Bunları bu hafta seyrettim ve sıcağı sıcağına sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu filmlere şans verirsiniz. Hepsine şans verirsiniz. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle kalın.